Selam dostlar. Tanıdığınız üzere ben yks 2024 öğrencisi. Normalde akşam video atacaktım. Çalışmam bittikten sonra bugün henüz 2 saat 31 dakika falan çalıştım. Çünkü o yüzden dedim akşam toplu bir video atarım. Bugün neler yaptım diye. Ama şu ek tercihler falan, ek tercih kılavuzum ne açıklanmış. O yüzden sizinle biraz dertleşmek mi diyeyim, sohbet etmek mi diyeyim. Öyle bir niyetle videoyu açmaya karar verdim. Genel olarak çevrem, yani arkadaşlar falan diyeyim. Ek tercihle yaz, belki gelir falan git diyorlar. Da <laughs> ek tercihle gittiğim yerin iyi olma ihtimali yok. Yani ne kadar iyi olabilir? İyi olsa bile kalırsam daha iyi yaparım diye düşünüyordum ama onların böyle davrandığını görünce insan biraz da tereddüt ediyor. Yani insanların ileride ben demiştim diyecekmiş hissiyatı doğuyor içine. Yani tuhaf bir durum. Yani mezuna kalmaktan başka çare zaten yoktu. Şu anda çalışmaya başladık. Yapmak zorundayız. Korkutan tek şey AYT matematik ve geometri. Onun dışındaki derslerin sorun olacağını düşünmüyorum. Ya şöyle de bir şey var, hani bir gün olur da kazanırsak falan ya da ilerleyen günlerde okul notlarımı da atarım zaten. Boşa geçen bir 4 yıl var. Hiçbir eğitim almadığım, hiçbir şey öğrenmediğim, öğrendiklerimi de unuttuğum bir 4 yılım var. Buna rağmen 570'ten 240'a geldik. Hani 240'a öyle çok aman aman bir şey olmayabilir ama bir sene, yani tam bir sene bile değil. 9 ay falan çalışan bir insan için bence gayet iyi bir sonuç. Ki 220'ye girdim, OBP'm 240'a atıyor. Yani daha ne diyeyim bilmiyorum. Çalışma isteği düşüyor. Mentalite olarak kötü etkileniyorum. Zaten ikinci mezunluk psikolojisi çok zor bir şey.
Ya hani mezuna kalıp da gideceğim yer böyle diş, eczacılık. Gerçi eczacılığın önü kapandı, gelse gitmem. Ama diş falan olsaydı insan yine şey yapar ya, hani takmaz, düşünmez. Ama ikinci defa mezuna kalıyorsun, sonra hemşirelik gidiyorsun. İster istemez insan kendini kötü hissediyor. Yaş ilerliyor. Yani düşünceler artıyor. Bu sene tamamen kendimi verebilecek miyim, çalışabilecek miyim? Hani 240'tan belki 200'e çektim, belki 260'a çektim, onu da bilemem. Belki 300'lere çektim. Yani sınav günü ne olacak, çalışsam da gidip yapabilecek miyim onu da bilmiyorum. Bu bir iç çekiş videomuz olsun. Ben çalışmaya devam ederim. Akşam da bugün neler yaptım diye videoyu atarım zaten. 2 saat şimdilik çalıştık. Akşama bitince ben onu da atarım. Sizde durumlar nasıl? Sizin düşünceleriniz neler? Sizin hayat planınız ne? Plan. Plan. Öyle. Sohbet amaçlı bir video diyelim buna. Herkese kolay gelsin.